Evet, on dört Mayıs ve sonrasındaki yirmi sekiz Mayıs iki turlu seçimi hep birlikte tecrübe ettik. Bu iki turlu seçimde her iki seçimin de kampanyası uzunca bir süre konuşulacak. Elbette ki üzerinde bayağı bir kafa patlatılacak. Fakat bir gerçeklik baki önümüzde duruyor. Bu da çok konuşuluyor ve konuşulmaya da devam edilecek. AK Parti iktidarının yirmi bir yıllık serüveninde ve dolayısıyla Erdoğan'ın da yirmi bir yıllık siyasi serüveninde ilk defa en zayıf olduğu anda girdi seçime. En zayıf olduğu anda ekonomi ortadaydı, sıkıntılar ortadaydı. Muhalefetin elinde aslında iktidarı devirmek için birçok e, argüman da vardı, fırsat da vardı. Fakat muhalefetin unuttuğu ve gözden kaçırdığı bir nokta vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şahsi görüşüm, Erdoğan'ı çok hafife aldılar. İki ay önce şunları duyuyorduk ki ben burada dile getirmiştim bu ekranlarda, bu bültende. Baharlar geliyor, iş bitti, kazanıyoruz falan filan. Yani dedim ki nasıl böyle hafife alabilirler? Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi bir siyaset ustası, güçlü bir lider ve kampanyalarda oyunu çok sert oynayan bir lider. Ve evet, çok sert oynadı. Seçim kampanyası adil miydi? Bakın o tartışılır. Seçim süreci çok mu demokratikti? O da tartışılır. O ayrı bir mevzu. Ama tartışılmayacak bir mesele var ki o da Erdoğan'ın siyasi ustalığı, siyaset ustalığı. Ve o ustalığını bir kez daha konuşturdu. on yedinci kez zaferle çıktı sandıktan, hem de en zor durumda olduğu bir dönemde ve muhalefet şimdi bir şekilde şapkasının önüne eğip bir kez daha biz nerede yanlış yaptık sorusunun cevabını bulmaya herhalde başlamışlardır diye düşünüyorum. Gelin bir yakından bakalım. Şimdi mücadeleye devam edeceğim diyor. Sayın Kılıçdaroğlu'na bir parantez açalım. Sayın Kılıçdaroğlu on bir yıldır girdiği bütün seçimleri kaybetti. Batı demokrasilerinde biz şunu görürüz. Batı demokrasilerinde bir genel başkan ikinci seçimde kaybettiği zaman hemen istifa ediyor. Hemen. Çünkü Batı demokrasilerinde istifa müessesesi çok çabuk işler, güçlü işler. Demokrasi de bunu gerektirir zaten. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu hayır, istifa etmiyor. Şimdi biz bunu nerede gördük biliyor musunuz? İsmet İnönü bin dokuz yüz elli yılında İsmet Paşa yirmi iki yıl süren C H P iktidarından sonra bin dokuz yüz ellide İsmet Paşa seçimleri kaybettikten sonra bin dokuz yüz elli yılından bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıydı. Daha doğrusu yetmiş ikiye kadar düzeltiyorum. bin dokuz yüz elliden altmış dokuza kadar girdiği bütün seçimleri kaybetti. on dokuz yıl boyunca İsmet İnönü yine de bırakmadı genel başkanlığı. Ta ki yetmiş iki yılına kadar. yetmiş iki yılındaki o kongrede, kurultayda C H P'lileri dedi ki ya ben ya o, karar verin. Kim o? Ecevit dedi. Kurultay kararını verdi ve İsmet İnönü tarih oldu. Siyaset arenasından çekildi. Sayın Kılıçdaroğlu da bir nevi, tabii bu mecazi anlamda söylüyorum, Sayın İnönü'nün izi bir şekilde yolundan ilerliyor. İstifa etmiyor. Etmeyeceğim, yola devam edeceğim diyor.
Hatta ve hatta bu seçimin kaybedeninin Kılıçdaroğlu olmadığına bile kanaat getirenler var. Şimdi diyor ki Devlet Bahçeli de milli iradeye herkes saygı duymalı. Evet, kuşkusuz demokrasi zaten bunu gerektiriyor. Erdoğan tebrik ediyorum dedi Sayın Akşener ve Erdoğan'ı tebrik ederken de Sayın Akşener biz de içimizde kendimizi sorgulayacağız dedi. Şimdi Sayın Akşener'e bir parantez açalım. Sayın Akşener aslında bu seçim sürecinde çok kilit bir isimdi ve bir nevi çok ama çok kilit noktalarda bazı önemli, bazı attığı adımlar aslında seçimin kaderini de belirledi, biliyor musunuz? Sayın Akşener o masadan ya kalkmayacaktı ya da kalktığı zaman geri dönmeyecekti yorumları yapılıyor. Fakat bir nokta var ki Sayın Akşener son bir yıldır sürekli doğru aday, işte kazanacak aday, doğru aday, kazanacak aday dedi, dedi, dedi. Kendi seçmenini de aslında bu noktada yönlendirdi. Kendi seçmeni de evet doğru aday, işte kazanacak aday diye şöyle motive oldu. Ama o kazanacak aday çıkmayınca ortaya kendi seçmeni de bir tereddüt etmeye başladı. Yani stratejik hata yaptı aslında bakıldığı zaman. Neyse, onu ayrı zamanda derin bir teferruatlıca konuşuldu. Doktor Sinan Oğan. Yeni bir dönem başladı Sinan Oğan için. Hiçbir tabanı olmayan bir lider aslında siyasi anlamda. Tabanı yok. Ata İttifakı ile birlikte seçimlere girdi. Ata İttifakı'nın seçmenlerinden oy aldı. Ama bu işte en karlı çıkanlardan biri oldu. E, ve sonuçta Cumhur İttifakı'nın yer al, yanında yer alarak da kendisine yeni bir kulvar açmış oldu. Sinan Oğan yüzde beşin getirisi bu oldu. Zafer Partisi üstüne düşeni yaptı diyor. E, Zafer Partisi diyor Ümit Özdağ. Evet, Ümit Özdağ kısıtlı bir zamanda geldi, e, desteğini açıkladı. Yani seçimlere üç dört gün kala falan yani. Ama seçim sonuçlarında evet söz konusu Zafer Partisi'nin katkısı olduğunu da görüyoruz. Tarihin doğru tarafındayız. Biz buradayız diyor Ali Babacan da. Hatta Ali Babacan'ın şu cümlesi, teklifi bence yirmi sekiz Mayıs seçim kampanyasına damga vurdu. Türk siyasetinde çok konuşulacak. Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi bize beş milletvekili verse de biz de bir grup kursak diye bir teklifte bulunmuştu. yüzde sıfır nokta beş bir oyları bile olmayan partiler şu anda mecliste milletvekilleriyle temsil ediliyorlar. Sayın Karamollaoğlu kararlılıkla mücadeleye devam edeceğiz diyor. Sayın Karamollaoğlu'yu da bir parantez açalım. Bence Sayın Karamollaoğlu iyi çalıştı bu kampanyada. Milli, kendi partisinin tabanıyla birlikte gerçekten iyi mücadele ettiler. Hakkını yememek lazım. Ee, Kılıçdaroğlu ile birlikte, biraz Akşener'le birlikte tabii ve Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la birlikte iyi bir kampanya yürüttüler ama netice alamadılar. Evet, işte son durum bu haliyle böyle, daha üzerinde çok konuşulur.